Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muazzam bir şeye bakıyoruz. Hashirama Senju, oyunun ilk Hashiraması, server'ın ilk Hashiraması. Oyunun ilk Hashiramasını bilmiyorum. Diğer serverlarla ilgili beni bilgilendirirseniz, aydınlatırsanız sevinirim. Bu server'ın ilk Hashiraması Kirigaya da çıkardı. Ona da sordum hani kim daha önce çıkardı diye. Try çıkardı dedi. Ben de başta öyle yazmayı düşünüyorum. En azından doğruluğunu kanıtlamış olduk. Hani yalan yanlış şeyler yazmak hoş olmaz. Hashirama çıkardık. Şu an toprak ama ben onu rüzgar yapacağım. Düşündüğüm çok güzel bir takım var. Şöyle transfer diyelim. Döndük rüzgara. Cidden mükemmel bir takım düşünüyorum. Sürekli cooldown sıfırlayan, sürekli böyle tekrar tekrar yetenek atışı şey yapan. Akame ile deneyecektim ama Akame şu an açık değil sanırım. O zaman başka biriyle deneriz. Evet, şu an rüzgar olduk. Ünvan kazanmışız, onu geç. Şimdi dizilişimizi ayarlayalım. Mükemmel bir diziliş. Hashiraması olan arkadaşlar deneyebilir. Böyle bir diziliş. Çok severim bu dizilişi. Mükemmel bir diziliş. EU'da denemiştim sanırım. Arenada falan. Cidden çok harika oluyor. Bunu rüzgar güçlendirmesi yapıyoruz. Bunu ne yapabiliriz? Grupta bulunan her bir kadın ninja ile ninjaya kadın. Bizde kadın bir tane var. Ona da gerek yok. Savaş düşmanın max 3 körlük oluşturur. Çoklu klon tekniği daha iyi gibi. Bunu onlu combo yapıyoruz. Çünkü bu takımımız komboya bağlı değil arkadaşlar. Unutmayın, oyunda bazı dizilişler vardır ki komboya değil hasara dayalıdır ve bu hasara dayalı dizilişler 15 komboda yapsanız komboludan daha iyi olur. Bu aklınızda bulunsun. Dev Katsu'yu kullanacağım. Şöyle, orası da tamam. Şimdi bana savaşacak biri lazım. Kendi, kendi, kendi. Akame yok, kendi var. Akame yok, kendi var. Nasıl bir cümle oldu ya? Pişt yazalım. Olmasa da arenaya gireceğim.
Video için dövüşecek biri lazım. Yazdık bakalım. Kirigaya ile dövüşsek olur aslında da. O şu an başka biriyle dövüşüyor. Bakalım yazdık bakalım. Belki çıkar video için dövüşecek biri. Bu dizilişle kolay kolay kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Video için dövüşelim. Burak ben. Tabi insanlar Try'ın hesabımda olduğumu bilmiyorum. Şu arındırmaları hemen birinci karaktere aktarayım. 250, 250, 210 çıkar, çıkar. 165, 210. Bu nasıl? Bunu takalım. Bunu takalım. Bunu takalım. Bunu takalım. Bunu takalım. 250, 210, 250, 265, 210. Oldu sanırım. Bu dizilişi de kullanır belki Try. O topraktı. Toprakta daha iyi oluyor dedi. Ama rüzgar Sage Naruto'yu da güçlendirdiği için bence böyle daha iyi. Tabii kendisi bilir. En fazla arındırma bu kadar mı var? Ninjutsu'da fazla olan var mı? Yok. Böyle tamam. Böyle yapalım. Gel üstte de girelim. Kendi de dördüncüydü sanırım. O da zorlu bir rakip. Evet, kendiyle dövüşüyoruz bakalım. Buradan Hashiraması olan arkadaşlar da bu dizilişi kullanabilir. Try da kullanabilir izleyip. Mantığı basit arkadaşlar. Şimdi görürsünüz zaten. Şimdi Jukai Kotan'ı kullanacağım ben. Toraita dedi. Jukai Kotan'ı kullanacağım. Eğer buna Sasuke ile karşılık vermeye çalışırsa da şeyi atacaktım ama gerek kalmadı. Mokuton Kinjutsu Jukai Kotan. Şimdi arkadaşlar vuracağım hasarı görebilirsiniz. Ne kadar vuracağım. Şaşırabilirsiniz biraz. Sadece hasara dikkat edin. Ne kadar vuracağız. Gördüğünüz gibi neredeyse tek skill'le iki karakterini birden öldürdük. Demiştim bu diziliş çok fazla can yakıyor. Üstelik tam olarak burada da bitmiyor. Şöyle bir şey oluyor.
Diğer turda da tekrardan vuruyorsunuz. Bakın şimdi. Yani iki roundda rakibinizi felç ediyorsunuz. Öyle diyeyim. Hatta ben direkt Kimimaro'ya vurayım. Bence büyük ihtimal Try'da bu dizilişi kullanır. Bakın şimdi. Öldü diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki roundda oyunun dördüncüsünü aldık. Bu da Hashirama'nın gücü. Hashirama'ya gördüğünüz gibi kendi dördüncü. Aa işte düşük falan filan demeyin. Burak ben. Sağ ol. <laughs> Oyunu bırakıyorum. Arkadaşlar bu diziliş inanılmaz bir DPS'e sahip. Belki Kirigaya falan da kullanır, bilmiyorum. Bu diziliş çünkü Avrupa sunucusunda çok fazla kullanılıyor. Çok OP bir diziliş. Oğlum bu ne yani? Evet aynen oğlum bu ne şeklinde bir diziliş. Hashirama Senju'nun gücünü böyle gösterdik. Kirigaya'yla da bir dövüşseydik iyi olurdu ya. Kirigaya'ya karşı da denemek istiyorum. Seri Awashima'ya karşı deneyelim. Ona saldırdık ama. Burak ben. Videodayım dedim. Bakalım belki çıkar ya da çıkmaz herhalde. Bir de rüzgara karşı deneyelim. Çıktı. Olsun. Bir de geri <laughs> herkese saldırı. Videodayım. <laughs> O da çıktı. İnanılmaz, herkes çıkıyor. Ya video çekecektim alt tarafı yani. Niye çıkıyorsunuz ki? Ya para gelsin diye saldırmıyorum. Hani videoda göstereyim diye saldırıyorum. Herkes çıkıyor, anlamadım. <laughs> Burada saldıracak başka birisi var mı? Kirigaya'ya saldıralım. Bakalım. Belki o da çıkar. Please fight yazdık. Herkes çıkıyor çünkü anlamadım. Niye çıkıyorlar? Umarım çıkmaz. Sağ olsun çıkmaz inşallah. Engelle de olabilir.
Engellese bile yine de bir hasar bırakabiliyoruz. O kime saldıracak? Büyük ihtimal Hashirama'ya saldırır. Sage Naruto'ya mı saldırdı? Olabilir, mantıklı. Benim Hashirama'mın şeyini engelledi ama akıl edemediği bir şey şuydu. Bu skill'i akıl edemedi. Ki çoğu rakip akıl edemeyebilir. Hatta o da kullanabilir bu dizilişi. Bir önceki round pek hasar bırakamadık ama bu round bırakacağız. Çünkü Hashirama'nın bariyerini devreye soktum. Chiyo'nun Maestrisini kullandı. Bu arada şeyimiz çok hasar aldı. Sage'miz ama Tenten ölecek büyük ihtimalle. Combo bile attırmadı. Evet, öldü galiba. Öldüm. Bu dizilişin güzel tarafı kesinlikle sıfırlama arkadaşlar. Niye? Çünkü mesela karşıda Iruka var diyelim. Direkt sıfırlıyorsunuz yetenekleri. Hem bakın Hashirama'nın bariyeri açık oluyor. Hashirama'nın bariyeri de cidden mükemmel yeteneklerden biri bence. Çünkü rakipte immobil oluşturuyor. Immobil ne oluyor? Hem saldıramıyorsunuz hem yetenek kullanamıyorsunuz. Çok şey bir şey yani. Çok kanser bir şey. Rakiplerinizi tam kanser etmeye yönelik. Teşekkürler diyelim. Iruka kaçtım. Sağ olsun o da çıkmadı. Videoda göstermiş olduk. O da kullanabilir. Onda da var çünkü Hashirama. Server'da hatta oyunda başka kimse de olduğunu düşünmüyorum. Varsa beni aydınlatabilirsiniz. Bu arada bu arkadaşlara da kusura bakmasın, şey için saldırmadım. Hani altın almak için saldırmadım. Sadece videoda göstermek için saldırdım. Hani çirkeflik yapmış olmayalım. Video için saldırdım. Onu da buradan söylemiş olayım. Kötü bir niyetim yok yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hashirama'nın gücü bu. İnanılmaz bir şey. Yani abartılıyor falan filan. Neyi abartılıyor ben onu anlamıyorum yani. Hani bir kere ismi yüzünden değil, yetenekleri yüzünden. Yeteneklerine bir göz atalım hemen. Etkileşim yaparak kendi kampındaki Konoha ninjalarının saldırısını ve ninjutsusunu %40 arttırır. Burası tamam, burası mükemmel. Dahası var. Her turda ilk hamleden önce düşmanın rastgele iki birimine zarar ve sabitleme buff'ı. Bu buff'lardan da ileride bahsedeceğim. Sabitleme buff'ı şu oluyor arkadaşlar. Hani yaptı ya demin ağaç çıkardı. Rakip hiçbir şey yapamıyor.
Bu ne demek yani? İnanılmaz dehşet bir şey. Hiçbir şey yapamıyor ne demek? Ne saldırabiliyor, ne kalkan oluşturabiliyor, ne karşılık verebiliyor, hiçbir şey. Bence inanılmaz. Sonra pasifi ninja tanrısı. Savaş başladığında kendi kampındaki ninjaların ninjutsusunu %30 arttırır. 5 tur devam eder ve bu 12 kişiye arkadaşlar. Sadece 4 kişiye değil yani. Birlik savaşında ve ranked dereceli de inanılmaz etki ediyor. Yani anlatamayacağım kadar harika. Diğeri Gokuraku Cennet Yumruğu. Diğer pasifi de Odun Çakrası. Her turda çakra yenilendiğinde belli bir oranda HP yeniler. Burak ben. Belli bir çakraya nereye gitti o ya? Kimdi onu yazan ya? Kim yazdı onu ya? Allah Allah. Bak. Dikkatim dağıldı. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyunun ilk Hashiraması bu şekilde. Nasıl bir karizma, nasıl bir şey bilmiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.